GDH'den herkese merhaba. Cebini Düşünenlerin programı Cüzdan'ın bu bölümünde İslam Hoca'yla yine birlikteyiz. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Davos zirvesi çok konuşuluyor. Herkes oradan çıkacak sonuçları yakından takip ediyor.
Evet.
Kim ne konuştu, ne mesajlar verdi?
Çok önemli bir zirveydi. Ben yakından takip ettim. Bu zirve geçen zirvelere kıyasla en gergin, en stresli, en belirsiz ve ülke liderlerinde suratlarının en asık olduğu bir zirveydi. Özellikle yeni dünya düzeni ile alakalı, jeopolitik gerilimle alakalı, küresel ekonomiyle alakalı birçok belirsizlikler var. Özellikle güç ayrımı burada çok dikkat çekiyor. Yapay zeka teknolojisinin dünya ekonomilerine ciddi bir anlamda zarar vereceğine ilişkin endişeler var. Eskiye dönüş olmayacak diyorlar alenen. Yani bütün dünya liderlerinin, CEO'ların açıklamalarına baktım. Geriye dönüş yok. Yeni bir dünya sistemi artık kabullenmişler ve bunu alenen itiraf ediyorlar, açıklıyorlar. Bu yeni dünya düzeni biraz sancılı geçecek gibi duruyor. Özellikle Elon Musk'ın açıklamaları çok önemliydi. Onu yakından takip ettim. Elon Musk özellikle yapay zeka teknolojisiyle alakalı dünyanın yeraltı yapısının, elektrik yapısının yapay zekaya yetersiz olduğunu, bütün elektrik tesisatlarının veya altyapı çalışmalarının yeniden dizayn edilmesine ilişkin bazı açıklamalar yaptı ve gelecek nesillerin enerji tarafında ciddi bir mücadele içerisinde olacağını dikkat çekti. Ülkelerin farklı aksiyonlar almasına gerekçesine ilişkin açıklamalar yaptı. Bu şu anlamına geliyor. Şimdi altın ve gümüş tarafında Amerika'nın ve Çin'in zaten emtia savaşlarını başlattığı bir dönemde karşımızda geçtiğimiz aylarda. Bu emtia savaşlarına artık Elon Musk'ın da ben dahil olduğunu düşünüyorum. Yani Elon Musk emtia tarafında bakır tarafını destekleyen, bu savaşlarda ben de varım, bu tarafta ben de varım mesajını aslında alenen vermiş oldu. Yeraltı zenginliklerinde özellikle bakırın çok kullanılacak olması önemliydi. Ama Davos zirvesinde belirsizliğe ilişkin, kaygıya ilişkin, Trump'a tepki anlamında, tek güçlülük anlamında, yeni dünya düzenine ilişkin birçok belirsizliğin olduğu bir toplantı oldu. Sonuç kısmında bir şey yok. Yani karar verdikleri bir şey yok. Sadece gerçekleri itiraf etmek zorunda kaldılar. Birçok CEO katıldı. Çok katılımcı oldu. Çünkü çok belirsiz bir süreçten geçiyoruz. Ama benim gördüğüm kadarıyla bütün ülke liderleri tek dünya düzeninde tek güçlülük modelini artık kabullenmişler. Yapay zeka teknolojisinin getirdiği yenilikleri kabullenmişler. İnsanlığın gittiği yeri artık bir felaket olarak değerlendiriyorlar. Ama nasıl bir çözüm bulacaklar? Burada ciddi kaygılar oluşmaya tekrar devam ediyor. Bu geçiş sürecinin sancılı, bu bir kırılma noktası olarak ifade ediyorlar bu sürecin. Ki bizim de beklentimiz bu yönde son 5 yıldır. Artık önümüzde 4 yıl var. Bu 4 yıl içerisinde yeni dünya düzeninin tamamen kurulacağı bir sistem var karşımızda ve bu kaygı yüzlerinden net bir şekilde anlaşılıyordu.
Türkiye'ye dönelim. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Piyasanın beklediği bir rakam mıydı?
Evet.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ilk faiz kararını açıkladı. Piyasaların genel kanısı 150 baz puan civarında bir faiz indirimi yapacağı yönündeydi. 100 baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Yani piyasayla beklentiler karşılandı. Pasla geçebilirdi, sürpriz yapabilirdi. Ancak yine piyasanın beklentisini karşılayan bir Merkez Bankası vardı karşımızda. Yine biz bu yılla alakalı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz indirme noktasında beklentimize yine devam ediyoruz. O yüzden mevduat tarafında mevduat getirisi olan yatırımcılar varsa merkez bankalarının bu faiz indirim politikalarının devam edeceğini göz önünde bulundurması lazım. Haliyle mevduat faizleri de gerileyecek. Diğer yandan şu çok merak ediliyor. Yani Merkez Bankası faiz indirime devam ediyor ama kredi tarafında faiz indirimi olacak mı? Konut kredilerinde ucuz kredi bulacağız mı diye çok merak ediliyor. Ben en son araştırmamda %40, %2.49, %2.56 civarında bankaların faiz oranları vardı. Bu yıl yine %2'nin aşağısına gerileyen bir banka mevduat hesabı faiz oranı beklediğimi söyleyebilirim. O yüzden kredi kullanacaklar, bankaları takip edecekler, konut faizlerini takip edenler bence çok aceleci davranmasınlar. Ben bu yılla alakalı %2'nin aşağısında bir faiz oranı bekliyorum. O yüzden emlak fiyatları tekrar talepten dolayı yükselebilir ama faiz oranlarını takip edenler bence bu yıl düşük bir faizle karşı karşıya kalabilir.
Peki faizler böyle devam ederse, sizin beklentileriniz de gerçekleşirse şu anda ev ya da araç alanlar ne yapmalı?
Bunu farklı değerlendirmek lazım. İlla ısrarla banka faizlerini takip eden yatırımcılar özellikle bankalardaki konut faiz oranlarının %2'nin aşağısında bence gerilemesini beklemeli. Araç kredisi kullanacaklar da bence sadece faizi takip ediyorlarsa yine beklemeli. Ancak talepten dolayı, kurdan dolayı ben tekrar konut tarafında, araç tarafında TL bazlı yükselişler bekliyorum. Şimdi bankalara alternatif bir kredi modeli olduğundan dolayı piyasada ısrarla bankadan kredi çekmeyi ben çok doğru bulmuyorum şahsen. Benim değerlendirmem bu yönde. Yine Katılım Bankası'nın burada %10 organizasyon bedeliyle yatırımcılara nakit desteği veriyor. Ha burada ne var? Kura modeli var, bekleme süresi var. Sonuç itibariyle bu kredi desteklerine ulaşabiliyorlar. Ama mesela 2 milyon TL bir kredi kullandınız bugünkü faiz oranıyla. 6 milyon küsür 120 ayın ödemesi var. Ama diğer tarafta 2 milyon TL'yi 200 bin TL ile organizasyon bedeliyle kullanabiliyorsunuz. Birini hemen kullanıyorsunuz. Diğerini de 7 ay, 8 ay veya 1 yıl bekleyerek kullanıyorsunuz. Hangisi daha avantajlı derseniz ben sonuç itibariyle bankadan direkt kredi kullanmaktan ziyade organizasyona, o kurallara katılırım. Oradaki %10'la sabit desteği alırım. Daha faydalı gelir. Bu araç için de geçerli, iş yeri için de geçerli. Sadece konut alacaklar için değil, araba alacaklar için de geçerli. O yüzden ben ısrarla bankaları şahsen takip etmek bana uygun değil.
Peki hocam, emtia fiyatlarında satış ne zaman gelir?
Çok uzun sürmez. O psikolojik direnç seviyeleri artık test edildi. Mesela ons altın tarafında artık 5000 dolar seviyesi.
Ons gümüş tarafında 100 dolar seviyesinin üzerinde 103 dolar seviyesi. O satış noktalarında gezinmeye devam ediyor. Yukarıda biraz daha alanımız var mı ilk yarıyla alakalı? Evet var. Ancak teknik düzeltmelere muhtaç olan bir fiyatlama içerisine girdiği için artık çok dikkatli olmakta fayda var. Bu kısa vadede özellikle bu 4 haftalık süreç içerisinde nakide ihtiyacı olanlar bu yükselişleri değerlendirebilir. Nakide ihtiyacı olmayanlar yılın ilk yarısına kadar bekleyebilir. Hepsi ayrı bir hikaye. Kısa vade, orta vade, uzun vade. Yine düzenli olarak uzun vadeli bir planlama yapmış olan yatırımcısı gerileme riskine karşı veya düşecek riskine, endişesine karşı elindeki varlıklardan bence çıkmamalı. Yine miktar üzerinden yoluna devam etmeli. Düşüşler teknik olarak mutlaka olacaktır. Düzeltme hareketleri mutlaka olacaktır. Ama bunu bir ilave olarak değerlendirirlerse bence iyi olur. Çünkü bir emtia savaşları başladı ve önümüzdeki 4 yıl boyunca devam edecek. Ancak toplumda böyle bir agresif yükseliş olunca haliyle de nakit ihtiyacını görme, ev alma, araba alma, iş kurma gibi birçok plan yapmıştır kısa vadede. İşte şu günümü bekleyeyim, bugünümü bekleyeyim, bu haftayı mı bekleyeyim değil de yani o pik seviyeler artık görüldü. Buralardan tekrar düzeltme hareketi gelebilir hazırlığını yapılmasını ben şahsen önemsiyorum. Tabii ki düşüşler olacaktır, teknik düzeltmeler olacaktır. Bu seviyelerden gümüş almanın veya ons altın almanın riskli olduğunu düşünüyorum. Ancak gram altın hikayesi bambaşka. Gram altın alır mıydım? Evet, ama ons altın tarafından veya ons gümüş tarafından ben şahsen uzak durmayı tercih ediyorum.
Peki siz yıllar önce kimse gümüş konuşmuyordu.
Evet.
Gümüşü konuştunuz ve gümüş 100'ün üzerini gördü. Hatta tarih rekorlar kırdı.
Evet, evet.
120'yi de aştı, 130'ları göz kırptı.
Evet, evet.
Sonrasında da tüh kaçırdık ya bu treni dediler. Şimdi ise yeni dönemde bir şey dolaşıyor. Nedir o? O da bakır.
Evet.
Herkes bu ara bakırı soruyor.
Evet.
Acaba bakır trenine şimdi mi binsem, acaba gümüş gibi olur mu diye düşünenler de var. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bakırın geleceği nasıl olur?
Gümüş trenini kaçırmış olan yatırımcılar bakır trenine binebilir benim nazarımda. %35, %40 civarında bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim. Ama uzun vadeye baktığım zaman gümüş altınla mı yarışır, bakırla mı yarışır sorusunun cevabı bence bakırla yarışır. Çünkü Elon Musk artık o işareti verdi. Dünya düzeyinde yapay zeka teknolojilerinin kullanılması ve bu teknolojinin artması dünyada altyapı çalışmalarının tekrar enerji tarafında bütün elektrik tesisatlarının değişmesine neden olacak. Yani bakır kablolar, bakıra ihtiyaç her geçen gün daha fazla artacak. Elektrikli araçlarda üretim arttıkça bakır olan ihtiyaç artacak ve dolayısıyla da bakırın hikayesi modern teknoloji, elektrikli araçlar, yapay zeka teknolojisi, yine sanayide kullanılan birçok sektörde bakıra ihtiyaç bir hayli fazla olacak. Arz tarafındaki sorunlar da artmaya devam ediyor. Talep de fazla. Dolayısıyla bakır treninin aslında geç kalmadığını, Evet, bugüne kadar son 5 yıldır Türkiye'de gümüş farkındalığını başlattık. Hiç kimse gümüşü tanımazken, gümüşe yatırım yapmazken bugünlerde gümüş kullanılıyor ve gümüş çok soruluyor. Ama bakır bence bu yıl en azından gümüşe kıyasla en alternatif olabilecek bir metal olduğunu düşünüyorum. Bu yılın şampiyonu olarak, yani gümüş mü bakır mı şampiyon olur sorusunun cevabını bakır olarak verebilirim. O yüzden piyasada alternatifler, piyasada fırsatlar her zaman vardır. Ben bunu alamadım, geç kaldım, ben bunu yapamadım, geç kaldım diye bir şey yok. Zirve yapmış enstrümanların karşısında ucuz görünen, yatırım yapılabilecek enstrümanlar vardır. Bakır bunlardan bir tanesidir ve ben bakırı şahsen önemsiyorum. Bu yılın sonuna baktığımız zaman yayınlarımızda tekrar sohbetlerimizde, arkadaşlarımızla, izleyenlerimizle paylaşırız. Bir sıralama yaparız. Gümüş yıla şu seviyeden başladı, yılı bu seviyeden bitirdi. Biz yayında işte Ocak ayında bakırın fiyatını şöyle lanse ediyorduk. Artık böyle olur diye bir mütalasını yaparız. Ama benim nazarımda gümüş bakır yarışında 2026 yılının şampiyonu bakır olur diye düşünüyorum.
Bakırı nereden temin edebilirler hocam?
Aracı şirketler üzerinden alabilirler, yatırım yapabilirler. Yine bankacılık uygulaması üzerinden yatırım yapabilirler. Ama derse ki bir yatırımcı ben bunu fiziki olarak almak istiyorum. Eğer deposu varsa, saklama koşulları müsaitse külçe külçe bakırı da fiziki olarak alabilir. Ama bu çok kolay bir şey değil. Böyle bir depo kiralamak, ona sahip çıkmak, yıllarca başına beklemek kolay bir şey değil. O yüzden ETF'lerden almak, fonlardan almak falan vesaire daha mantıklı geliyor.
Hocam borsa yıla çok güzel başladı. Ocak ayına güzel giriş yaptı ve son haftayı da 12.993 puanla artı %1,10'la kapattı.
Evet.
Borsa İstanbul yeni haftaya nasıl başlar?
3 hafta boyunca 2025 yılında en kötüsünün geride kaldığını ifade etmiştim ve 2026 yılında borsa yatırımcılarına ben rahatlama döneminde olacağını söylemiştim. Yine aynı düşüncem geçerliliğini koruyor. Bugün şunu söyleyebilirim. Evet, 13.000 puan seviyesi görüldü. Yukarıda 14.000 puan seviyesi var. Ancak 13.000 puan seviyesine hızlı geldiğimiz için o beklediğim teknik düzeltmeleri yapmadı endeks. Dolayısıyla ilk önce ben o düşüş yönlü beklentimi, yani 12.000 puan seviyesinin altında sarkan, beraberinde teknik olarak altta destek seviyeleri var, daha takip edeceğim. O kar satışlarına, düzeltme hareketlerini yapmadan o sağlıklı yükselişlerinin devam etme olasılığı benim nazarımda zayıf. Uzun vadeli yatırımcı yıl sonu planı yapıyorsa 14.000 puan ve üzerine odaklanabilir. Ama kısa vadede o beklediğim kar satışları daha gelmedi, düzeltmeler daha olmadı. O yüzden kısa vadede işlem yapan, kısa vadede bu süreci takip edecek olanlar, nakide ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bu kar satışlarıyla alakalı bir B planının bence olması gerekiyor. Aşağıda alanlarımız var teknik düzeltme açısından. O alanlarımız bence önümüzdeki haftalarda veya aylarda gelebilir. Dikkat etmekte fayda var.
Altının onzu 4985'lerde, gram altınsa 7000'i test etti.
Evet.
Hatta üzerine çıktı biraz.
Evet. Evet.
Sizin 8000 hedefiniz neredeyse çok kısa bir Süre içerisinde gerçekleşmek üzere bir yolculuk devam ediyor altında.
Evet. Evet.
Ne olur bu hafta ve 8000'i çok hızlı görür müyüz? Herkes şu an şaşkın şaşkın altın fiyatlarını takip ediyor.
Evet. Altın tarafında 2025 yılındaki trendin aynısını izlemeye devam ediyoruz. Yine 2025 yılında ilk çeyrekte yıllık getiriyi vermişti ve ciddi anlamda yılın 3. ve 4. çeyreğinde yükselen bir trend gördük karşımızda. Bu yıl yine ilk 3 haftada ciddi bir anlamda yılın ilk yarısındaki beklediğimiz getiriyi verdi ve bu yükseliş direncini korumaya devam ediyor. Ons altın 5000 dolar sınırında. Evet, yani artık kabaca 5000 dolar diyebiliriz. Yukarıda 5020 dolar direnci var ve 5000 dolar seviyesini test edince bütün sosyal medyada, bütün ekonomi kanallarında böyle çarşaf çarşaf manşetler göreceğiz. 5000 dolar gördü. Biz bugün de diyebiliriz yani 5000 dolar görüldü. Yani yukarıda 10 dolarlık, 15 dolarlık bir alan kaldı. Bir şey kalmadı. Ama sonuç itibariyle hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Bunun mutlaka bir dönüş hikayesi olacak ve bu hikayeyi mutlaka piyasayla paylaşacaklar. Barış haberleri gelebilir, farklı bir hamle gelebilir. Mutlaka bir geri dönüş olacak. Ama uzun vadeye baktığımız zaman yine 5000 dolar seviyesinin üzerinde ataklar mutlaka kaçınılmaz olacaktır. Haliyle ons altın yükseldiği için gram altında çabucak hemen bu 3 haftalık süreç içerisinde 7000 lira seviyesinin üzerinde kapanış yaptı. 7080 lira seviyesinde satılan bir gram altından bahsediyoruz. Ben yine yılın ilk yarısında 8000 seviyesiyle alakalı öngörümün devam ettiğini söyleyebilirim. 3 haftada 1000 liralık bir yükseliş gördük gram altın TL fiyatında. Biz her ne kadar gram altında işlem yapmasak da, ons altının üzerinden işlem yapsak da yine gram altın yatırımcısı gram tarafını takip etmeye devam etmeli. Burada 8000 lira seviyesi çok uzak bir seviye değil. Yılın ilk yarısında beklediğim seviyeler. Ancak önemli olan kırılma noktası 5000 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılacak mı? Çok önemli. 5000 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa, bu yükselişler 5500 dolar seviyesine kadar devam ederse, o öngörülemeyen gelişmeler yaşanırsa 5 haneli rakamlar, yani 10 binli rakamlar da bu yıl bizim için sürpriz olarak karşımızda durmayacak. Yani biz artık 5 haneli rakama giden bir gram altın için şaşırtıcı olarak okumuyoruz ve görmüyoruz. O yüzden altın tarafında, gümüş tarafındaki her rekoru sanki çok önemli bir şeymiş gibi her gün her gün telaffuz etmek yanlış. Genel bir trend belirliyoruz. 2025 yılının Kasım ayında kamuoyuna açıkladığım rakam 2026 yılının Haziran ayına kadar 8.000 lira seviyesi, öngörülemeyen bir süreç yaşanırsa 10.000 lira rakamlar görebiliriz. Yine beklentimiz bu yönde olduğu için bu yükselişler bizim için şaşırtıcı değil. Ama kısa vade pozisyonu olanlar, kısa vadede nakit ihtiyacı olanlar, ev alacaklar, araç alacaklar yine bu yükselişlerin bence çok kalıcı olmayacağını kısa vadede görmesi ve bilmesi gerekiyor. Teknik olarak düzeltmeler, kar satışları mutlaka olabilir. Nakide ihtiyacı olan yatırımcıların şu anda harekete geçme zamanı geldiğini ben düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
GDH'da cüzdanın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.